Bugün tabii ki sabahın ilk saatlerinden itibaren, tabii günler önce başlayan heyecan bugün had safhaya ulaştı.
Evet.
Bugün yarışseverler burada, gelenler bu heyecanı burada yaşayacaklar ama ekranları başındaki belki milyonlar diyebilirim.
Evet.
Yanlış olmaz değil mi?
Tabii, tabii.
At yarışı tutkunu çok insan var.
Tabii. Tabii.
Onlar da hem Cumhurbaşkanlığı koşusu hem Cumhuriyet koşusu heyecanını burada yaşayacaklar. Ve an be an hipodrom kalabalık hal almaya başladı. Ben biraz önce de şöyle bir dolaştım, baktım. Çok heyecanlıyız. Yani bu yarışların önemini anlatmak belki abesle iştigal. Çok çok önemli yarışlar ve sezon finalleri artık bir Deniz Efe gerçeği var. Bakalım bugün o üçüncü kez üst üste kazanan şampiyon safkanların adına kendi ismini yazdırabilecek mi?
Olacak mı?
Onu heyecanla bekliyoruz. Cumhurbaşkanlığı yarışında bambaşka bir heyecan var. 17 safkan kupaya, benim tabirimle hep söylüyorum, gözlerini kupaya diktiler. Şampiyonumuz Burgaz burada, genç rakipleri var.
Evet.
Çok 3 yaşlı tayımız var.
Evet.
Heyecanlı bir yarış olacak kesin. Benim de belki Cumhurbaşkanlığı yarışı ilk kez burada kumda koşulduğunda hipodromumuzun açıldığı <laughs> Kalamalka yarışını unutmam.
Kalamalka. <laughs> Malka.
Cumhurbaşkanlığı yarışı. Yarış bir türlü bitmek bilmemişti.
Evet.
Değil mi, hatırlarsınız?
Çok ne?
Tolga Bey'le ben Troya gerçi, evet, Kalamalka Süleyman Aktı abiyle gelip kazandığı yarışı unutmuyorum.
Troya vardı değil mi? Troya vardı. Evet. Sanmıştı.
Tabii Cumhuriyet koşullarında önemi çok fazla. O da son zamanlarda Deniz Efe gerçeği hep hafızamda. Bugün de bakalım fokuslandığımız at o ama neler olacak yarışta göreceğiz.
Şimdi sen Deniz Efe'yi bir kere anlatırken derya ateşi ateşi yaktı geliyor geçiyor demiştin.
Evet. Evet, o yarış Cumhuriyet koşusu değildi ama <laughs> müthiş bir yarıştı.
Değildi ama Deniz Efe deyince, Deniz Efe deyince evet.
Benim adıma da Deniz Efe efelenmeyi sürdürüyor derken Derya Ateşi ateşi yaktı ve yakaladı geçti. Bugün bakalım o ateşi yakabilecek bir at olacak mı?
Hep birlikte.
Merakla bekleyeceğiz.
<laughs>